Herkese merhaba, ben Beyza. Bugün dizi önerilerinden bahsetmek istiyorum. beş tane farklı dizide fark, farklı dizi önerisi yapacağım. Farklı türlerde olacak. En azından çoğu diyebilirim. Hazırsanız başlayalım. Prison Break gibi ama onları eğer izlemediyseniz tabii ki de izlemenizi öneririm öncelikle. Onlar dışında ben bugün biraz daha böyle bilinmedik dizilerden bahsetmek istiyorum. Mesela ilk dizimiz Lie to Me. Lie to Me'yi kısaca bahsetmem gerekirse, Lie to Me'den kısaca bahsetmem gerekirse aslında beden dili üzerine, beden okuma üzerine bir dizi. O yüzden eğer bu tarz konulara ilgiliyseniz kesinlikle bakmanızı öneririm. Ee, zaten çok bir sezona sahip değil. Ben ilk sezonu daha çok sevmiştim. Ve de eski bir dizi. Bu lütfen aklınızda dursun, bulunsun. Ee, ve açıkçası bir dedektifin beden dilini okuyarak, beden dili çözümlemesi yaparak e, suçluları çözdüğünü e, izliyoruz diyeyim. İkinci dizimize geçeceğim. İkinci dizimiz de The Americans. Eğer Rus ajanlarıyla ya da bu Soğuk Savaş dönemiyle haşır neşirseniz, ilgiliyseniz kesinlikle bakmanızı öneririm. Ben özellikle Rusça kursum varken bu diziyi izlemiştim ve gerçekten çok zevkliydi izlemesi. Çünkü Soğuk Savaş dönemindeki iki Rus ajanının Amerika'da ajanlık yapmasını konu alıyor. Gerçekten çok eğlenceli bir diziydi. Kesinlikle öneririm. Ve çok akıcı bir diziydi. Aynı zamanda dram yönü de var. Ee, tabii ki de bence ajanlık <laughs> konusu da ağır basıyor ama dediğim gibi yine de öneririm size de. Evet, üçüncü dizimde Killing Eve. Bilmiyorum, bir ara popüler olmuştu. Hatta kitabı falan var. Ee, ama kitabın adı farklıydı diye hatırlıyorum. İsmini bulursam yazarım. Ee, Grey's Anatomy'den tanıdığımız bir karakter. Adını hatırlayamıyorum ama ismini ya da resmini e, buraya bir yere koyacağım. Gerçekten çok güzel bir diziydi. Çok sevdim, çok öneririm. Çok eğlenceli, izlemesi çok zevkli ve farklı diller, farklı ülkeler gösteriliyor. Özellikle bu dönemde, karantina döneminde gerçekten izlemenizi kesinlikle öneririm. Aşırı eğlenceli ve aşırı akıcı bir dizi. Aslında baş karakterimiz bir kiralık katil ve farklı ülkelere gidip e, insanları öldürüyor. Ve Polisler arasında bir bağ var. Bu Grey's Anatomy'deki kadınlar arasında bir bağ var. Bunu izliyoruz ve kadının e, o kiralık katilimizi yakalayıp yakalayamama <laughs> durumunu sürekli izliyoruz diyebilirim. E, dördüncü dizimiz de Firefly. Açıkçası ben bu diziyi çok seviyorum ve çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Sadece Doctor Who'ya benzediğini söyleyebilirim. Ve gerçekten görüp görebileceğiniz en güzel dizilerden birisi. Tek sezon ama gerçekten çok eğlenceli bir dizi. Bilim kurgu, uzay gemisinde geçiyor. Her bölümde farklı karakter, farklı karakterlerin ama farklı olayların <laughs> döndüğü bir dizi. Gerçekten bilim kurgu seviyorsanız, Doctor Who'yu seviyorsanız kesinlikle öneririm. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Gidin izleyin lütfen. En son dizimizde Türkçe bir dizi seçmek istedim. Sevdiğim dizilerden olsun istedim. yedi numara. yedi numarayı şu şekilde hatırlayabilirsiniz. Çok eski dizi ve T R T'de yayınlanan bir dizi. Bir ara tekrar yayınlanıyordu bu sene içerisinde, karantina döneminde. Ama sonra sanırım kaldırıldı tekrar. Diziyi de şu şekilde önerebilirim. Komedi dizilerini seviyorsanız, eski Türk dizilerini çok seviyorsanız, çok özlediyseniz, hakimseniz, eğer eski Türk dizilerine hakimseniz muhtemelen biliyorsunuz. Ama eğer bilmiyorsanız kesinlikle öneririm. Gerçekten çok eğlenceli bir dizi. Çok güzel bir dizi. Ee, dört tane genç, farklı şehirlerden gelen genç kızla üç tane Anadolu'dan gelen erkek karakterlerin aynı evde buluşmasını izliyoruz. Ama gerçekten kültür farklılığı açısından İstanbul'da yaşam, İstanbul'daki üniversite hayatı, tabii ki de eskideki üniversite hayatını irdeliyoruz. Gerçekten izlemesi çok zevkliydi. Kendimden bir parça gördüm. İstanbul'da okuyamadığım <laughs> için bir miktar üzülüyordum ve bununla telafi etmeye çalışıyordum diyelim. Ee, dediğim gibi her komedi seven herkese öneririm. Ee, eski dizi diye bence hani sevmem diye düşünmeyin çünkü eski dizilerin tadı da daha bir başka oluyor. Ya da belki de zamanı değildir. Öyle de denebilir tabii ki. Benim dizi önerilerim bu kadardır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee,